Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Taha suresi 52 ve 64. ayetler arası. Musa, onların ilmi Rabbimin katında bir kitapta, levh-i mahfuzdadır. Rabbim ne şaşırır ne de unutur dedi. O ki yeri sizin için bir beşik yaptı. Onda sizin için yollar açtı ve gökten bir su indirdi. Böylece onunla çeşitli bitkilerden çiftler çıkardık. Yiyin ve hayvanlarınızı otlatın. Şüphesiz ki bunda istikametli akıl sahipleri için nice deliller vardır. Sizi ondan, o topraktan yarattık. Yine sizi oraya iade edeceğiz ve sizi haşirde diğer bir defa daha ondan çıkaracağız. Celalim hakkı için biz ona, Firavun'a gösterilecek mucizelerimizin hepsini gösterdik. Fakat o yalanladı ve hakkı kabul etmemekte diretti. Şöyle dedi: sen sihrinle bizi yurdumuzdan çıkarmak için mi bize geldin ey Musa? Haşa. Öyle ise, birleştirelim, öyle ise biz de mutlaka sana onun benzeri bir sihir getireceğiz. Şimdi sen bizimle kendi aranda bir buluşma zamanı ve yeri tayin et ki ne bizim ne de senin ona muhalefet etmeyeceğimiz Herkesin gelebileceği uygun bir yer olsun. Musa, size vaat edilen vakit ve yer, bayram günü toplanma yeri ve insanların toplanacağı kuşluk zamanıdır dedi. Bunun üzerine Firavun dönüp gitti. Hemen bütün hilesini, sihirbazlarını topladı. Sonra tayin edilen yere geldi. Musa onlara, o sihirbazlara, yazıklar olsun size, Allah'a yalan yere iftira etmeyin. Sonra o bir azap ile kökünüzü keser. Allah hakkında iftira eden elbette hüsrana uğramıştır dedi. Buna rağmen sihirbazlar Musa hakkında yapacakları işlerini aralarında tartıştılar ve fısıldamalarını gizli tuttular. Sonunda kendi aralarında şöyle dediler: Doğrusu bunlar Musa ile Harun gerçekten iki sihirbazdır. Haşa. Sihirleriyle sizi yurdunuzdan çıkarmak ve en üstün olan yolunuzu, dininizi ortadan kaldırmak istiyorlar. Onun için bütün hilelerinizi, sihirlerinizi toplayın. Sonra sıra sıra gelin. Bugün üstün gelen muhakkak kurtuluşa ermiştir. İnşallah kaldığımız yerden daha sonra devam edeceğiz. Azim olan Allah doğruyu söyledi.